Günaydın. Bugünkü dersimiz devam ederiz. Matematik 7. sınıfla yeni dersle. Dersimizde bütünün bir parçası ve kitapta sayfa 37'den açabilirsiniz. Başlar. Demek şimdiye kadar biz okuduk geçen derslerde ondalık sayılardan çarpmak, toplamak ve kesirlerle kesirleri gördük nasıl hesaplarız. Demek bugün vardır bakalım bütünün bir parçası, daha doğrusu ne zaman gruplaştırırız biz değişik şeyleri veya ayırırız değişik şeyleri diyelim daha fazla parçalara ve ona göre bakarız bir grupta diyelim bir daha küçük grup ne kadar kısım yapar vesaire. Daha doğrusu bugün vardır görelim, karşılaştıralım kesirleri, karşılaştıralım yüzdeleri ve ona göre nasıl bulabiliriz diyelim bir sayı grubunda diyelim yüzde ne kadarıdır, ne bileyim bakarsak bir krem banançede yüzde ne kadardır şeker, yüzde ne kadardır yağ vesaire ve ona göre ki hesaplayalım değişik değişik orantıları ne bulunabilir gerçek hayatta. Demek ne zaman bakarız biz diyelim düşünürsek bir şekil. O şeklimiz şimdi alayız burada olsun nasıl bir olsun bir dikdörtgen. Çizebilirsiniz basit elle, mecbur değiller o kadar. Görebilirsiniz aynısını hem kitapta diyelim. Sayfa neredeydi? Sayfa 37 hem sayfa 39'da vardır aynısı. Diyelim eğer alırsak biz şimdi bu şekili hem diyelim ayıralım eşit kısımlara. Ki ayıralım eşit kısımlara. Matematik bir kitap vardır. O birisi de iş defteri. Demek eğer düşünürsek böyle ayıralım bunu daha fazla eşit parçalara. Şimdi demek ben olabilir elim biraz oynasın tabii ama diyeceğiz ki hepsi bunlardır birbirine göre eşit. Demek eşit büyüklüklerde ayırmışak bu dikdörtgen. Devam bir tane yap. Burada hem daha bir çizgi. Biraz tanınır belki gider. Delder hepten tam. Ama neyse ne kadar amacımızı göstersin. Hop. Böyle oynatırırsın belki biraz. Tamam. Şimdi eğer alırsak bunu şimdi görürüz kaç parçaya ayırmışak hepten hep. Demek vardır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yukarı M7. Hepten hep vardır 14 parça. Demek bir bitevi şekli 14 parçaya ayırdık.
Şimdi eğer ben diyelim alırsam örnek isterim boyalayayım. Hem bundan düşünürsek ki boyalarım iki tane. Diyelim ki iki tane bunlardandır boyalanık kırmızı, nasıl görürüz? Diğerleridir mavi. Şimdi burada nasıl diyeceğiz hepten hep kaç tanedir boyalanık, kaç tane değildir boyalanık? Nasıl yazayım kesir şeklinde? Demek 14'te okuruz kesir gibi. Demek kesirin paydası 14 bu durumda. Toplam kaç tane kısım vardır? Aynı zamanda kesirin pay olarak kaç tanedir boyalanık? Demek bu durumda nasıl biliriz kesirler için? Alttanki sayıdır payda, üsttenki sayıdır pay. Hem ortadadır kesir çizgisi. Demek burada biz gösteririz ki 14'ten 2 tanedir boyalanık. Şimdi biz bunu yapabiliriz diyelim, gösterebiliriz hem ondalık şeklinde ama hem kısaltırabiliriz kesiri. Acaba biliriz nedir kesirleri kısaltmak? Ne yapardık? Bu iki sayıyı 14 ile 2'yi acaba bir hangi sayı bölebilir? Hangi sayı böler? 2 böleyek. Eğer bölersek 2 ile ne kadar geleyek? Üstten 2'nin yerinde olarak 1, alttan 14'ün yerinde olarak 7. Demek budur şimdi en kısalanmış şekli bu kesirin. Demek budur en kısaltılmış hali. Hem nedir bu? Ki her 7 tane de bir tanedir boyalanık. Demek gidersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bir tane boyalanık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hem 7 daha bir tane boyalanık. Demek nasıl yaparsak gösterebiliriz diyelim bunu bu şekilde. Şimdi aynı zamanda biz bir de bu bir de diyeyim bu kesiri gösterebilirsem yüzde olarak. Acaba yüzde kaçı bu şekilde der boyalanık? Ne düşünürsünüz? Nasıl yapayız? Diyelim şimdi yerine olsun sadece iki tane yapayım, olsun fazla. Diyelim olsun bunu çekelim böyle. Boyalayacağız diyelim. Olsun bir tevi bir yarısı. Devam böyle. Şimdi bu durumda hop kaldı ortada hem istemez boyamaz. Neyse. Demek şimdi 14 taneden kimindir açık mikrofonu böyle?
Tamam. Düzelttik. Demek şimdi bu durumda 14 taneden 7 tanedir boyalanık. Demek eğer bunu kısalatırsak gene ne kadar kısalayabiliriz? 7 ile. 7 ile kısaladıktan sonra ne kadar gelecek? Alttanki sayı olarak 2, üstten olarak 1. E şimdi ki yapalım biz bunu yüzde şekline ki gösterelim. Daha doğrusu yüzde 100 tane düşünsek yüzden kaç tanedir boyalanık? İlk peşim ne alırız? Demek vardır birkaç yöntem. %50 olarak cevap. Evet. Ama gösterelim nasıl geliriz o cevaba. Alırız payı hem böleriz paydayla. Demek kesirlerde bu kesir çizgisi genelde demektir bölmek. Demek burada 1 böler 2'yi. Hem şimdi ne zaman yazayız onu? 1 bölü 2. Bir de ikiler vardır? Yoktur. Gördük zaten geçen ders nasıl yaparız. 0 koyarız virgül. Şimdi olur 10'de. 10'da ikiler vardır. 5 tane. Yazarız 5. Burada 10 hem bitti bu. Hem şimdi geldi bize cevap 0,5. E şimdi 0,5'i veya odur aynı nasıl 0,50'yi ki dönüştürelim yüzdeye çarpı, deriz ki çarparız %100'le. Neydi açan çarpardık 10, 100 hem 1000'le virgül ne yapardı? Her bir sıfır için iki defa yürürdü yer saga. Daha doğrusu burada iki defa saga ne zaman yürüyecek? Gelecek %50. Bu mantığı acaba kullanabiliriz. Bulalım 7'de 1 yüzde kaçıdır? Ne yapayız? Yapayız. Böyle alayım yeni tekst o şeyde. Demek ne yapayız? 1 ile böleriz 7'yi. Bir de 7'ler başlangıçta vardır sıfırdan. Koyarız 0 virgül. Olur 10. 10'da 7'ler vardır bir tane. Çıkarırız 7. Kalır 3. 3 de yoktur. 30'da 7'ler vardır 4 tane. Olarak 28. Bu şey var biraz devam etsen için öyle tuhaf sayıdır. 20'de olarak 2 tane. Hem durulayız bir yerden için bu ne kadar görürüm. 16 olarak 4, 40'da olarak 5 tane, olarak 5, 50'de olarak 6 tane, 49 hem vardır tekrarlansın. Demek durulayız biz burada şimdi ki devam etmeyelim. Demek düşünürüz ki devam edelim. Hem şimdi 0,142'yi ki dönüştürelim yüzde şeklini çarparız sanki yüzle, daha doğrusu virgülü yürütürüz iki defa. Demek o gelecek %14,2. Demek bir başlangıçta ne zaman idi iki tane ile sadece yapıp %14,2 idi onun boyalanık. Demek biz her bir defa ki bulalım belli bir yüzdeyi. Demek ki bulalım belli bir yüzdeyi yaparız bir Kesir elde ederiz başlangıçta. Kesiri dönüştürürüz ondalık sayıya. Bölersek payla paydayı. Hem ondan sonra virgülü iki defa sağa yürütürürsek bulayız ne kadardır yüzde şeklinde. Bazı defalar diyelim eğer payda ise hazır 100, o vakit lazım değildir yapalım. İçin olaya kaltan 100 hem diyelim okuyacağız. Daha doğrusu eğer ben dersem burada %20 örnek yazarsam böyle, budur aynı nasıl %20 ve ona göre mecbur değildir böleyim 20 ile 100'ü, direkt yazabilirim nasıl %20. Zaten aynı şekilde okuruz her ikisini. Ve şimdi ne zaman biz araştırırız bir grup sayılar diyelim. Genel olarak isteriz bakalım bir grup sayı toplam grupta ne kadar eder. Ve onu yazabiliriz diyelim kesir şeklinde olsun nasıl araştırılan sayı grubu ve alttan toplam sayı grubu. Örnek verirsek burada. Eğer sınıfta indireyim biraz böyle. Örnek bir sınıfta toplam olarak 14, 15 erkek ve 14 kız öğrenci var. Erkeklerin yüzdesini belirle. Demek isteriz belirleyelim erkeklerden daha doğrusu toplam yüzde kaçını yapar sadece erkek öğrenciler. Demek şimdi bizde araştırılan sayı grubu hangisidir? Bakarız. Erkeklerde öyle. Demek araştırılan sayı grubu dur 15 erkekler. Demek elde ederiz sayımızı 15. Toplam sayı grubu ne kadar olayak? Olayak 15. M14 yapayak 29. Demek 29'da 15. Hem şimdi biz bunu devam ederiz. Nasıl bölmek olarak? 15 bölü 29. 15'te 29'lar vardır 0. Olarak sonra 150. Koyarız virgül. 150'de 29 vardır. 5 defa olarak. 5 defa 9 45. 4 aklımıza. 5 defa 2 10. Hem 4 14. 145. Çıkarırız. Kalır 5. 50'de 20 demek burada yazarız 5. 50'de 29 var. 20 20 40. 9 9 olmaz. Demek bir tane vardır sadece. Çıkarırız 29. Bakalım ne kadar gelecek burada. Çıkardıktan sonra çekeyim böyle bir çizgi. Olur 10'dan 9 1.
Evet, 21. Hem sonra diyelim, haydi bir defa yapayız. 210'da 29 var. Olarak ne kadar gelir? 7 tane. 7 tane için 7 defa 30 yapar 210. Demek olarak 190, 193. Sonra gelir 70. Tamam. Devam, bu vardır, devam etsen. Geldi 51, 0,517. Daha doğrusu biz bunu yazayız yüzde olarak ne kadar? Ne dedik? Evet, %51,7. Demek %51,7 orantımızdır erkekler. Acaba kızlar ne kadar olarak şimdi nasıl bulabilir? Öyle demek çıkarırız. Kızların yüzdesidir eşit %100 eksi 51,7. Daha doğrusu o yaparak virgül 3 gelir. 48,3. Ona göre bulduk diyelim biz bir grup sayıda. Şimdi burada derler sayı grubudur diyelim, insanları bakarız ama nasıl ise biz bakarız. O grubunu araştırırız ve toplam ne kadar vardır grup onun içinde. Diyelim bakalım ikinci ödev sayfa 40'ta. Sayfa 40'ta ikinci ödevde der. Lidya'nın rafında 15 kitap var. Onlardan evet, mecbur değil okuyasın seslen. Mecbur değil okuyasın seslen. 7 tane ben okuyacağım. 7 tane roman, 3 şiir ve 5 tane dram. Hem şimdi yazar en sade şeklinde. Nasıl yazayız? Roman kitaplar kısmını. Yok kitap. Burada yazmışım kitap. Kitap. Oldu. Kitap bilmem neler kitap. Demek şimdi. A'da lazımdır yazalım romanlar sayısı. Nasıl yazayız? Kesir şeklinde. Kaç tane vardır hepten hep? Hepten hep vardır 15 tane. Romanlar vardır 7 tane. Hem yazarız 15'te 7. Acaba bu kısalanır? Kısalanmaz.
Evet, 7'yi safi 7 ile bölebiliriz ama 15'i 7 ile olmaz. Tamam. Demek 15'te 7. Bakalım burada. Burada kesir olarak safi arar. Sonra bakayım yüzde olarak göstereyim. Şimdi bu da der hangi kesir? Şiirler. Demek şiirler sayısı olarak acaba 15'te 3'tür son cevap. Aslında daha yapabiliriz bir şey burada değiştirelim. Ne yapayız? Ne kaylen böleyiz? Ne kaylen? Demek yapmayız 5'ten 3'ten yaparız. Mecburiyez. Her ikisini aynı sayıyla bölelim. Demek yukarı 3 ile 3'ü bölersektir 1. Aşağıya 15 ile 3'ü bölersektir 5. Demek 5'te çok kesilir sezon hiçbir şey anlayamam Hamdi. Bir şey internetten galiba robotlaştı bir TV ses. C'da der dram sayısı. Demek şimdi dram sayısında hepten hep gene vardır 15 tane. Sadece dramlar vardır 5 tane. Demek gelir 15'te 5. Şimdi burada bölebiliriz hangi sayıyla? 5 ile bölebiliriz. Demek 5 ile ne zaman böleyiz? Aşağıya olarak 3, yukarı olarak 1. Demek 3'te 1'idir. 3'te 1'idir dram. Şimdi ondan sonra der Ç'da hangi kesir? Ç roman olmayan kitaplar. Demek roman olmayan kitaplar hangileri olarak şey? Kaç tane daha doğrusu? Demek yok. 15'te 8. Evet. Nereden gelir o? 3 tane şiir, 5 tane dram yapar 8 tane. Ona göre olarak 15'te 8. D'da der dram olmayan kitaplar. Ne kadar gelecek o? Dram vardır 5 tane. Demek 15 taneden 5 taneyi çekeriz. Kalır 10 tane. Bunu işi bölebiliriz ne kaylen? 5 ile 10'u 5 ile bölersektir 2, 15'i 5 ile bölersektir 3. Demek 3'te 2 tane deldir dram. E'de bakarsak şiir olmayan kitaplar. Şiir vardır 3 tane. Demek olarak 15'ten 3 tane çıkarırsak olarak 12. Hem şey bunu kısalayabiliriz ne kaylen?
Her ikisini aynı sayıyla. Her ikisini 3 ile. 15'te 5'ler, 12'de 4 tane. Hem cevap olarak 5'te 4. Ve şimdi istersek dönüştürelim bunları yüzdeleri. Ne lazım olaydı yapalım? Evet. Lazım olarak bölelim. Örnek şey öyle. Demek gideyiz. Şimdi başlayacağız sırayla deneyelim. 15'te 7'yi yapalım ilk. Demek 15'te 7 15'te 7 eşittir. Nasıl 7 bölü 15 yazarız. Hem şimdi işleriz bunu nasıl 7 bölü 15. O eşittir ne kaya? Yazarız 0 başlangıçta, koyarız virgül. Birden yazarım 70. 70'de 15'ler ne kadar var? 4 tane var. 60 yapar. 60. Çekeriz çizgi. Gelir 10. Koyarız daha bir tane olur 100. %15'ler fazla olmasın 6 tane var. 90. Evet. Hem görürüz ki Vardar devam etsen. Vardar gene gelsen 10. Gene olarak 100. Ve ona göre bu devam eder 6, 6, 6 vesaire. Demek burada 6, 6 hem koyarız 3 tane nokta ki işaretleyelim ki devam eder. Demek bunu ne zaman yazayız? Şimdi ondalık pardon yüzde şeklinde ne kadar olarak %46,6 hem koyarız yüzde işaretini. Demek %46 kitaplardan roman var. Bakalım şiirler. Acaba şiirler bulabiliriz aklımızdan birden yüzde kaçıdır? Aha. 5 sayısını 2 yaparsan 100. Ne kaylen çarpayasın? Aha. Çarpayasın 20 ile. Bu sayıyı çarparsın 20 ile bir sayısını ne kadar yapayak? Öyle demek ne kadar gelecek? Alttan olarak 100, üstten olarak 20. Hangi sayı geldi? %20 gelir. Demek şimdi burada görebiliriz bir başka yöntem. Yapabiliriz biz. Deneyelim. Kesiri çarpalım. Aynı sayıyla her iki tarafta. Elde edelim paydasında 100. Elde edelim paydasında 100. Lazımdır burada çarpalım 20 ile hem gelecek %20. Odur aynı nasıl ne deriz, nasıl ne yazarız %20. Demek ne yaptık? Burada 5'i ve 1'i çarptık. Çarpı 20 ile her iki yerde. Demek büyütürdük biz kesiri, getirelim bir paydaya. Nerede ne paydadır? 100. Veya eğer istesek bunu bölelim.
Geleydi böyle. 1 bölü 5 eşittir 0. 10'da 5'ler vardır 2 tane. Demek olaydı burada 10 hem bitti. 0,2, daha doğrusu olur eşit %20'ye. Demek nasıl işlersek var idi gelelim aynı cevaba. Bakalım daha bir tane. C'da şimdidir dram sayısında. 3'te 1'i. Demek 3'te 1'i tahmin edebiliriz yüzde ne olarak? Öyle. Niçin 100 sayısının 3'te 1'idir 33,33333. Demek ona göre burada yazabiliriz direkt ki 3'te 1 3'te 1 der eşit 0,333, daha doğrusu odur eşit 33,3 yüzde olarak. Ondan sonra diyelim yukarı vardır 15'te 8. Şimdi 15'te 8 olarak yaklaşık 46,6'ya, daha doğrusu o olarak ne kadar gelir? Orada bir yerde 48, belki %48 olarak ama neyse kontrol edeyiz. Demek var idi 15'te 8'dedir. Bakalım şimdi. Budur aynı nasıl demin yaptık. 8 bölü 15. 0 yazarım. Olur 80. Şimdi 80'de vardır 5 tane. Gelir 75. İşlerim kendi sezim. 75. 5 koyarız. 50. 50'de vardır 15, 30, 45. 3 tane. Hem görürüz ki vardır devam etsen. Gene geldi 50. Demek 0,533333 vardır devam etsin. Daha doğrusu odur. %53,3. Acaba bunu anlarız. Bir hangi sorumuz şimdiye kadar? Demek ki dönüştürelim biz kesirden ondalık sayıya ve ondalık sayıdan yüzdeye gördük nasıl yaparız. Kesirleri demek kesiri ondalık sayıya dönüştürmek için pay payda ile bölünür. Ondan sonra eğer istersek ondalık sayıyı yüzdeye dönüştürmek için 100 ile çarpılır. Daha doğrusu virgül iki defa sağa doğru ilerle. Demek odur. Odur yüzlen ki çarpalım. Yani bu şekilde biz buluruz ki nasıl yapabiliriz birisinden başkasından. Acaba nasıl yapayız yüzdeden kesire?
Veya yüzdeden ondalık sayıya. Yüzdeden ondalık sayıdır tersinesi. Yüzdeyi ondalık sayıya dönüştürmek için 100 ile bölünür. Daha doğrusu virgül iki defa sola doğru döner. Hem yüzdeyi kesire dönüştürmek için yüzdeyi okuduğumuz gibi kesir şeklinde yazarız. Ve sonra kesiri kısaltırız. Demek nasıl okuruz yüzdeleri? Nasıl %40 diyelim. Eğer yazarsam ben %40 kesir şeklinde olarak %40. 100 olarak payda, 40 olarak pay. Hem şimdi %40'ı kısalayabilirim diyelim 10 ile. Olarak 10'da 4. Hem şimdi 10'da 4'ü kısalayabilirim 2 ile. Olarak 5'te 2. Öyle. Demek %40 başladım. Elde ettim %40. Sonra yaptım 10'da 4. Sonra yaptım 5'te 2. Aynısını devam istersem ondalık şeklinde %40 100 ile bölerim ve olarak 0,40. İki tane virgül yürüdü sola doğru. Tamam. Eğer bir hangi sorunuz yok ise dersimiz bugün için bu kadar. İş defterinde ev ödevi için olarak işleyesiniz sayfa yok. Hepsini işlemeyeceğiz bugün ki kalsın bir şeyim gelen ders için. Demek sayfa 27 olarak ama olarak yarına kadar. Demek yarınki derse kadar. Zamanınız. Zamanınız olarak yarın saat 1'e kadar. Niçin saat 1'de artık dersler başlar. Demek sayfa 27. Olmasın 27'de vardır ödevler 27'de asedir anlatırlık ders. Vardır, tamam. O neyse sayfa 27 olarak ev ödevi için. Aha. Tamam, o neyse 27 28 olsun. Deldir çok. 29'u işleyeceğiz ders. Tamam. Bugün için bu kadar. Gelen derse kadar güle güle.